Rabbi Yessir Duası ve Anlamı. Rabbi Yessir duası okumak hem işlerimizi kolaylaştırmış hem manevi bir rahatlık elde etmiş oluruz. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi Yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Ey Rabbim, işlerimi kolaylaştır, zorlaştırma. Allah'ım, bu işimi hayırla tamamına erdir. Bu duanın okunması için hususi bir zaman yoktur. Ne zaman dilersek, ne zaman ihtiyacımız olursa elbette okuyabiliriz. Esas olansa bu duayı ezberlemek, ihlasla, samimiyetle okumak ve sadece ve sadece Allah'tan ummaktır. Zira öyle bir Rabbimiz var ki her şeyi görür, her şeye gücü yeter. Vesselam.